Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Nasılsınız bugün? Kanalıma hoş geldiniz. Ayşegül ERGİN ben. Evet arkadaşlarım, bugün de yine çok güzel bir videoyla kısa quick reading, hızlı tarot okuması şeklinde karşınızdayım. Başlığa da zaten belirttiğimiz gibi aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor, hala kalbinde miyim ve bana ne söylemek isterdiğiyle ilgili bir bakım yapacağım arkadaşlar. Kısa bir bakım yapacağım tekrardan sizlere. Kısa ve öz ve bizim en güzel bakımlarımızdan biri olacak her zamanki gibi. Şüphesiz ve <laughs> kuşkusuz. Kuşkuşuş. <laughs> Kuş. Bugünün haberleri var demek ki arkadaşlar. Kuş bizde sembolizmada haber demektir ya. Aynı zamanda bilgelik demektir. Demek ki bugün haberler alacaksınız hiç ummadığınız yerden. Orada takıldım çünkü konuşamadım. Evet, başlayalım bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye niyet alın. Onu düşünmeye, onu hayal etmeye çalışın. Onu deneyin, ona odaklanın lütfen. Siz odaklanırken ve enerji gönderirken ben de kartlarımı yavaşça elime alıp bakalım neler düşünüyor, neler hissediyor ile ilgili. Hala beni seviyor mu, kalbinde miyim? Benim düşündüğüm kadar o da beni düşünüyor mu? Benim sevdiğim kadar o da beni seviyor mu? Bakalım bunlara mesaj alalım. Bir de ne demek istiyormuş, ne söylemek istermiş, bunları da alalım tabii aynı zamanda. Hadi bakalım, ben kartları seçerken siz enerji yollamaya devam edin. Aklınızdaki kişiye odaklanın. Evet arkadaşlar. Bakalım kartlar ne söylemek isteyecek? Aklınızdaki kişi bakalım bize ne anlatmak isteyecek benim aracılığımla bugün. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Güzel. Evet. Enerjileri de çekelim bakalım bir. Evet sevgili dostlarım, aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu şeklinde baktığımızda sizinle bir birliktelik düşünmüş. Aslında herkesin kabul ettiği, birbirinizin de kararlı bir şekilde kabul ettiği ve birbirinizi artık ulu orta açık bir şekilde bu aşkı doyasıya yaşayacak şekilde size bütün içindekileri söylemekle ilgili düşünceler içerisine girmiş. Ancak şu anda öyle değil. Çünkü neden? Diyor ki yani aramızdakiler gerçekten bitmiş olabilir mi? Bitmeli mi? Yani bu konuda biraz daha açıkçası depresif bir hale girmiş. Her ne kadar sizinle tutkulu, bakın değnek kartlarımız çok fazla. Sizi çok özlemiş, size çok tutkuyla duygular istemeye başlamış. Hatta şöyle hissetmeye başlamış. Şöyle de söyleyebilirim.
Bir birikim de olabilir aranızda. Birbirinize dokunamamak, birbirinizi görememek, birbirinizle konuşamamakla alakalı belli ki çok fazla değnek kartımız var. Size karşı bir özlemi var. Dediğim gibi sizinle bir birliktelik düşünmüş ancak şu anda baktığımızda hayatında ya bir bitiş ya bir yıkıma uğradı arkadaşlar. Ya da şu anda diyor ki bu konuyu konuşamayacağım, gündemimin dışına çıkardım, düşünmek de istemiyorum. Biraz daha bir süre daha beklesin. Belki de bir haber aldı. Belki de birileri aklına girdi. Belki de birileri dedi ki düşüncede burada işte olmaz, yapamazsın. Aile baskısı olabilir ya da başka şeyler, farklı faktörler olabilir. Hayatında belki de bitirmesi gereken bir şeyler vardır. Dolayısıyla şu anda askıya almış ve ölüm kartını verdi. Ancak böyle kalmayacak arkadaşlar. Bakın buradaki tutkusunu ve buradaki isteğini size bir teklifle diyecek ki yakın bir gelecekte her ne kadar ben bunu bitmiş gibi görsem de, imkansız bir şey olarak görsem de, düşünsem de, benim aklıma olumsuz girmeye çalışsalar, beni etkileseler, gündemimden çıkarmış olsam da yakın gelecekte bakın arkadaşlar değnek asıyla size tutkuyla güzel bir teklifle geliyor olacak. Düşüncelerinde bu mevcut arkadaşlar. Evet. Yani hiç kimse engel olamayacak arkadaşlar. Ölüm kartını kapatıyoruz. <laughs> Hiç kimse engel olamayacak. Evet. Üzerine bir kart çekelim. Bakın Kupa Kraliçesi. Size karşı duygularını belli ettiği ve sizin ilgiyle, sevgiyle beslendiğiniz, mutlu olduğunuz ve iki tarafın da mutlu olduğu bir kart çıktı. Dolayısıyla siz bu dengeye geleceksiniz. Ölüm kartının üzerini kapatıyoruz, şifalandırdık. Size bu teklifle geldikten sonra tabii ki düşüncelerini şu anda aklında fikrinde siz varsınız. Zaten buradan görüyoruz düşünen kadınla, erkek de olabilir fark etmez, kadın erkek burada arkadaşlar bakımımda. Aklında, fikrinde, rüyalarında, her şeyinde, bütün planlarında çalışırken bile <laughs> şimdi diyeceğim ki espri yapayım biraz. Tuvalete bile giderken ya da yıkanırken, duş alırken bile aklında bakın atıyor. Söylemek istemiyor, utandı, utandı. <laughs> Aklında fikrinde siz varsınız. Hep siz varsınız arkadaşlar. Yani aklında fikrinde hep siz olduğunuz burada çok net bir şekilde kartlardan da zaten desteklendi. Kalbinde var mıyım kısmına baktığım zaman arkadaşlar kalbinde varsınız tabii ki. Çünkü yüksek ihtimalle bu kolektifte ruh eşi birlikteliği var. Bakın gerçek bir aşktan bahsediyor arkadaşlar aşıklar kartımız. Ve birbiriniz için doğru tercih, doğru seçim olduğunuzun fark ettiğiniz bir evrede ancak bunu hayata geçirmekle ilgili birazcık sıkıntı yaşadığınız bir dönemde olabilirsiniz. Nedir? Aklınızdaki kişi biliyordur size karşı olan duygularını ancak bunu söylemeyi, bunu hayata geçirmeyi, bunu kabullenmeyi belki de beceremiyordur. Bununla ilgili bir sırtını dönmüşlük var. Açıkçası yani evet diyor, kabul ediyorum, sen benim aşkımsın, sen benim diğer yarımsın, diğer tamamlayıcı kısmımsın, sen benim tek sevdiğim insansın diyor, aşkımsın diyor da hatta sen benim hayatımdaki tek şansımsın, gözümde parlayan yıldızsın. Bakın kalbinde miyim? Kesinlikle kalbindesiniz. Ancak diyor ki sadece bunu düşüncelerde kabul edebiliyorum. Aksi takdirde zaten bunu hayata geçirmekle ilgili sıkıntı yaşıyorum. Söyleyemem de. Neden diyorum?
Diyor ki karşımızdaki kişi, ben duygularımı belli edemem. Benim için şu anda daha çok gurur gündemde. Benim egolarım, gururum, benim gücüm, ben rezil olamam diyor. Yani ben kendimi açık edemem diyor. Güçsüz olmak istemiyorum, bir daha yıkılmak istemiyorum. O yüzden sana olan bu duygularımı zaten haberim bile yok. Senden gizliyorum, senden saklıyorum. Aynı zamanda seni kaybetmek de istemiyorum diyen bir yapıda arkadaşlar. Yani kalbinde miyim? Evet, kalbindesin. Sadece bunu göstermekle ilgili sıkıntıları ve hayata geçirmek ve teklif size bir şeyle ilgili bir teklif etmek ya da dediğim gibi aksiyon almakla ilgili sıkıntısı var, düşüncesinde bekliyor. Neden? Çünkü geçmişten getirdiği bu ilişki içerisindeki kızgınlıklar, kırgınlıklar var arkadaşlar. Yani diyor ki bana dokunmayın, zaten canım yanmış. Bir daha bu travmatik enerjilerimi yaşamak istemiyorum. Öfke patlaması yaşayabilirim. Her yeri yakıp yıkıp kesip biçebilirim. O yüzden şu an yani zamanı olmadığını düşünüyorum diyor. Ama tabii ki bu hissetmediği anlamına gelmiyor. Sizinle ilgili çok güzel hissiyatları var. Bunların farkında olmaya başlamış. Özellikle ruh eşi ya da ruhsal bağlantı taşıdığınızın artık kabulüne geçmeye başlamış. Her ne kadar belli etmese de. Diyor ki bana dokunursan <laughs> şu an vakti değil, enerjim iyi değil, ben kendimi iyileştirmeliyim. Önce kendimi iyileştikten sonra zaten sana adım atmayı düşünüyorum. İçimdekileri şifalandırayım. Yani bu içindeki olumsuz tarafından bahsediyorum, travmatik taraftan bahsediyorum. Kızgınlıklarımı bir atayım, bir deşarj edeyim, bir böyle içimden boşalsın gitsinler. Ben şifalandıktan sonra, iyi hissettikten sonra gelmek istiyorum. Doğru zamanı şu an olmadığını düşünüyorum, o yüzden uzaktayım diyor. Zaten hayata karşı kırgın ve küskün olduğunu da burada aynı zamanda kupa dörtlüsüyle göstererek fırsatları da kaçırdığını, bu fırsatları kaçırdığının farkında da olduğunu ama dediğim gibi psikolojisinin el vermediğini şu anda adım atmak için bunu bize fırtına uyarısı kartıyla belli ediyor. Yani diyor ki dokunmayın, yanlış zaman, gelmeyin ya da ben size <laughs> gelmeyeceğim, çünkü patlayabilirim bakın. Yani şu an gündem bu. Neden gelmiyor diye sorgularsak açıkçası arkadaşlar, şu anda tamamen bakış açısı, bilinçaltı, derin bilinçaltı düşüncelerinde ve duygularında bu. Peki. Peki. Bakalım ne isteyelim başka kartlardan. Bakalım düşünce ve kalp için bir mesaj alalım. Birer daha doğrusu. Düşünüyor mu beni? Evet, düşünüyor sizi. Kalbinde miyim? Kesinlikle kalbindesiniz ama amalar var. Az önce anlattım zaten. Dinleyebilirsiniz onları detaylı bir şekilde. Bakalım hem düşüncesine yani zihnine hem de kalbine iki mesaj çekelim. Ne söylemek istiyormuş? Evet.
Alın işte arkadaşlar, o kadar güzel kartlar çıktı ki. Bakın düşüncesinde diyor ki zihni için korku ve gerçeklerle yüzleşme kartı çıktı. Şu anda gerçeklerle yüzleşmekten korkuyor arkadaşlar. Zaten o yüzden hazır değil. Hani demiştim ya az önce bir ölüm kartı çıkmıştı, üstünü kapatmıştık, şifalandırdık o kısmı. Düşünüyorum, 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 bir işin içinden çıkamıyorum. Çünkü neden? Hayatımı maalesef diyor olumsuz etkileyen bir şeyler var. Ben bunları tamamen hayatımdan silmek, çıkarmak, bitirmek veya bunları bertaraf etmek istiyorum. Edecek mi? Edecek. Nasıl edecek? Bu korkularıyla gerçeklerle yüzleşirse korkularını anca o şekilde zihninden uzaklaştırdığı takdirde zaten bir özgürleşme yaşayacak. Kalbinde miyim kısmına bir mesaj aldığımızda bakın en güzel kartı zaten kalp mesajı verdi. Aşk, mutluluk, birleşme. Kesinlikle ve kesinlikle tamamen size aşık. Bakın aşıklar kartı ve aşk yan yana, görüyor musunuz? Ne güzel çıktı. Yani sizinle mutlu, sizinle birleşmek, sizinle bir tamamlanma yaşamak istiyor kalbinde bu şekilde. Ancak zihninde problemler var bu kişinin zaten. Neyle ilgili? Ya hayatındaki gerçekleriyle yüzleşemiyor şu anda. Çünkü bunları yenecek gücü yok. Hatta diyor kendi kendime bile imha edebilirim bu fırtınayla. Bir koparsa diyor kendim yok olacağım zaten. Bu sefer hiç gelemeyeceğim sana diyor. Dolayısıyla şu anda bunlarla meşgulmüş. Bakalım bize ne söylemek isterdi diye şeklinde bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi eğer bir dişi ise size ne söylemek istermiş? Aklınızdaki kişi dişi ise, bakın dişi ise dişi olanlar için çekiyorum önce. Evet, aklınızdaki kişi dişi ise eğer diyor ki ben ilahi plana aidim ve ilahi akışla birlikte hareket ediyorum diyor. Yani ilahi plan nasılsa kendisini akışına teslim etmiş ve ilahi plana ait olduğu, belki bir ışık işçisi olabilir, belki frekansı yüksek bir kişi olabilir, ilahi aşka inanan ve bununla beraber akışla birlikte hareket ettiğini söyleyen bir enerji var karşınızda. Aklınızdaki kişi dişi ise bakın tekrar ediyorum. Erilleri de çekeceğim. Aklınızdaki kişi dişi ise yine devam ediyorum ikinci kartta da arkadaşlar. Diyor ki ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve verir. Yani diyor ki atalarımdan gelen dişil yanımla ilgili problemlerim var. Bunları atasal kayıtlarımda şifalandırdıkça ben daha verimli, daha dişil, daha çiçek açıp meyve vereceğim hale gelip güneşimin parlayacağı hale geleceğim. O yüzden şu anda bunlarla ilgileniyorum diyor. Bakalım aklınızdaki kişi bir erilse arkadaşlar size ne söylemek istermiş? Hemen bakıyorum. Aklınızdaki kişi dişi ise, pardon erilse, eril enerji ise bir kart attı arkadaşlar. İkinci kartı da seçelim.
Diyor ki, önce şununla başlayalım. Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun diyor. Beni anladığını düşünmüyorum diyor. Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor. Hani belki de senin anlamaman benim yüzümden diyor zaten yüksek ihtimalle burada. Çünkü kendisini tam anlamıyla ifade edemediği için zaten bu noktada yanlış anlaşılmalar olduğunu size söylüyor aklınızdaki kişi erilse. İkinci mesajı aklınızdaki kişi eril. Seni seviyorum diyor arkadaşlar. Senden çok hoşlanıyorum, çok çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder diyor. Yine bir ego söz konusu. Seviyor tamam da sevginize karşı bir egosal beslenme ve <laughs> bir tarafını kaldırma durumu daha çok burada ağır basıyor arkadaşlar bu kartta. Yani diyor ki benim egomun popoflanması lazım. Senin beni sevmen de açıkçası benim egomu tatmin ediyor. Ama tabii ki bu seni sevmediğim anlamına gelmiyor. Çünkü seni bu şekilde seviyorum. Bu benim hoşuma gidiyor diyor sevgili eril. Evet arkadaşlar. Bir de aşk kartlarımızdan alalım. Aşk kartlarımız da dedi ki eski sevgiliniz arayabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla diyor. Bir de size onu baştan çıkarmanızla ilgili bir mesaj geldi. Diyor ki ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Çünkü aşk çoğu kez sanma, hayal ve bir gizem işidir diyor arkadaşlar. Aşk mesajları. Bir de arkadaşlar sevgili dostlarım aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı benim hazırladığım aşk kartlarımdan, bilinçaltı kartlarımdan bakalım size ne söylemek isterdi deyip bir kart da buradan çekiyorum. Der ki seviyorum demekle sevmenin arasındaki farkı sensizken anladım. Seni seviyorum ve bunu iliklerime kadar şu anda daha fazla yaşıyorum diyor arkadaşlar. Bunu söylemek istermiş. Evet sevgili dostlarım, bir bakımımızın daha sonuna geldik. Herkese iyi hafta sonları, mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bireysel bakımlarımız için hafta içi arkadaşlar 10 ve 20 arasında sadece WhatsApp'tan yazılı olarak randevu almak ve talep etmek için yardımcım Buse ile iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında çalışma saatlerinin dışında bakmıyoruz. Bilginize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.